Moğol ilinde Oğuz Han soyundan İlhan'ın hükümdarlığı sırasında Tatarların hükümdarı Sevinç Han, Moğol ülkesine savaş açtı. İlhan'ın yönetimindeki orduyu Kırgızlar başka boylardan da yardım alarak yendi. İlhan'ın ülkesindeki herkesi öldürdüler. Yalnız İlhan'ın küçük oğlu Kıyan ve eşiyle yeğeni Nüküz ve eşi kaçıp kurtulmayı başardılar. Düşmanın onları bulamayacağı bir yere gitmeye karar verdiler. Yaban koyunlarının yürüdüğü bir yolu izleyerek yüksek bir dağda dar bir geçide vardılar. Bu geçitten geçerek içinde akarsular, pınarlar, çeşitli bitkiler, çayırlar, meyve ağaçları, çeşitli avların bulunduğu bir yere gelince Tanrı'ya şükrettiler ve burada kalmaya karar verdiler. Dağın doruğu olan bu yere dağ kemeri anlamında Ergene sözcüğüyle dik anlamında kon sözcüğü birleşerek Ergenekon adını verdiler. Kıyan ve Nüküz'ün oğulları çoğaldı. 400 yıl sonra kendileri ve sürüleri o kadar çoğaldılar ki Ergenekon'a sığamadılar. Atalarının buraya geldiği geçidin yeri unutulmuştu. Ergenekon'un çevresindeki dağlarda geçit aradılar. Bir demirci dağın demir kısmını eritirlerse yol açılabileceğini söyledi. Demirin bulunduğu yere bir sıra odun, bir sıra kömür dizdiler ve ateşi yaktılar. 70 yere koydukları 70 körükle hep birden körüklediler. Demir eridi, yüklü bir deve geçecek kadar yer açıldı. İlhan'ın soyundan gelen Türkler yeniden güçlenmiş olarak eski yurtlarına döndüler. Atalarının öcünü aldılar. Ergenekon'dan çıktıkları gün olan 21 Mart'ta her yıl bayram yaptılar. Bu bayramda bir demir parçasını kızdırırlar. Demir kıpkırmızı olunca önce Hakan, daha sonra beyler demiri örsün üstüne koyarak döverler. 21 Mart günümüzde de hem özgürlüğe kavuşulan yeni günün hem de baharın bayramı olarak kutlanmaktadır.